Ona para vermeyi kabul edip mutfakta buluşmayı önerdin. Randevuya geldiğinde öldürdün onu. Böylece Jim Pierce suçlanacak.
Has become a casualty in a conflict that's bigger than him, that's bigger than any of us.
O bebek.
Verin tabaklarınızı.
Kepçe yok ama olsun. Ben bir tutam çorba alayım.
Ben çok...
O kadarcık mı?
Ayakları koy.
Kongre binasına gitmek aldım. Muhalifeni karşıla.
Bir çocuk. Ama Von da unutmayacak. Aynaya her bak hatırlayacak.
Evet.
Sarı kafa.
Abla. Abla uyan.
Ay ne oluyor?
Pırlanta, aşka atılan imza.
Bir daha böyle bir şey yapmayacaksın bak haberin olsun.
Geldiğimizde aslında herkese hemen hemen adaletli
Düğünde gün kala çağırırlar.
Lezzeti dürüm.
Ne oldu? Niye?
Gelmiş. Merhaba, seni görmek çok güzel.
Diyelim işte. Yanlışı burayı bir program.
TL'ye varan yakıt puan hediye. Hemen uygulamasını indirip
İkimiz kardeş miyiz? Merak ediyorum seninle. Ben kardeş olmamıza imkan yok ya.
Ben orada varım.
Değiliz yani bence.
Daha uzaktayız şu anda bizler ikinci bölgedeyiz. Aslında daha çok ailelerin
Takip eden 5 iş günü içinde kendiliğinden idareye bildirmesi halinde
Çiftlik sahibine sordum, o da almama izin verdi.
Tamam.
Bu şikayet
Park halindeki araca çarptı.
Egemenliğin Uşak 1391 yılında Osmanlı toprakları
Atmak için de bu bölgenin tamamen vaat edilmiş toprakları.
Nakit fırsatlarıyla havanız değil. Bu Kerem. Kendi
Evet. Migrenim vardı. Özel hastane etmişti.
Şu şekilde bezle bütün temizliğini yapıyoruz. Sonrasında
Boyunca oturdular, aralarında bir koltuk mesafe vardı.
Ülkelerden
Şirketlerin karlılıkları.
Hızla satalım.
Tabii genel hatlarıyla
oluşumuz AKP'nin tam da istediğidir. Dolayısıyla bizim yani
Ve gelecek yıl %3,8 büyümesinin beklendiği.
Popülist zaman zaman bu söylemlerden yola
Başkanı Erdoğan, eşi Emine Erdoğan, Moğolistan Cumhurbaşkanı buna ilişkindir. Dolayısıyla
Sıkıntısı bitmek bilmiyor. İETT'ye bağlı bir otobüs bahçe
Bodrum'da
yaptığı yerde tarım arazileri
bekliyoruz dedi.
Toplum bakıyor haliyle, diyor ki ya
İçki alkolü olarak satılan alkolün de güvenilir şekilde
profesyonel geldi federasyon.
10 Hotels Alanya Belediyespor'un 4-2'lik üstünlüğü var.
Vitor Pereira Lemina krizine noktayı koydu. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Wolverhampton.
Benim testlere katılamayacağım. Sadece belki
Beşiktaş. Tabii o Mendy'yi de
ceza sahası içi.
Devam etti uzatma periyodunda. Artık
Yao dürttü topu yerde. Kart gelebilir Bennacer. Kartı.
Klasik kaynakların bize verdiği bir takım
Rust Valley Restorers on Viasat Explore.
Görebiliyor musun?
Evet, bakalım maşalarla tutabilecek miyim?
Öteki
İkinci Dünya Savaşı hikayesinin
Mike said the Alpha suspension isn't as precise as it should be, with a total of 9 suspension arms.
Işık tamir edildi.
Büyük gün
Okuyabilir misin? Tiny topu hızlı atıyor galiba. Evet.
Hey, Ishiyama, mola verme vaktin geldi.
De öyle.
Godrej Power to make the motor say motor. Now
Etmenin eğlenceli olduğunu düşünmüyorum. Kendimi gülünç hissediyorum.
Ne? Burayı insan zihinlerini robotlara aktarmak için kullanıyorum. İnsan
Düşünüyoruz patron.
Ne önemi var cıvışık? Nasıl o?
İmdat! İmdat! Bir anda şiddetli bir girdabın beni
Sayısız memleket dolaştım.
Gördüğümüz gibi lazer ışını çeşitli prizmalardan geçerken bükülüyor ve
Got to do something else. And clearly that was part of this.
And at such a high level where you just feel left out.
Back into revenue generating businesses. I think that's really good.
Senator, I would respectfully disagree. And the
Israel, including nearly 33,000
To actually allow Palestinians to live in free.
Actually, is he going to use military?
But Simone Veil held firm, thanks to the unlikely support of Prime Minister Jacques Chirac, who was personally
في غلاف
بيروت في 4 من آب.
ترامب في فترته.
İçindeki yazılımla da mükemmel uyumlu çalıştığı için araç ve yol hakkındaki tüm bilgileri
Bu testlerden alınacak veriler ilk
Hoca olması sebebiyle ama bu süre içerisinde
Kişilerin psikolojik olarak da güçlendirilmesi.
ياسين النائب في البرلمان اللبناني والسيدة
Emeği ile son halini alan Köktürk artık kuru yemişçilerde tezgah.
Ana kuşka sabiya misawalata baş.
Birçok şeyler okuduk ama
Oturup düşünmeliyiz.
Arada virgül olmasaydı yani.
85 milyon vatandaş getiriyor. İnşallah hep birlikte.
Bunu alamadım yani. Bir dernek başkanlığı yapmak ister misiniz?
Korkarım onda ask tespit ettim.